Köpeğinin suya atlamasıyla peşinden giderek bir süre sürüklendi. Nehir kenarında taşlara çıkarak kurtulmayı başaran gençle köpeği AFAD ekiplerince bota alındı. Edirne'de Meriç Köprüsü üzerinde bulunan Seyir Köşkü'ne giden Mete Aydoğan, köpeği Leli'nin bir anda suya atladığını fark etti. Köpeğini kurtarmak için nehre giren Aydoğan, bir süre sürüklendikten sonra köpeğiyle birlikte köprü ayağına tutunmayı başardı. Aydoğan'ın nehirde mahsur kaldığını görenler durumu polis, itfaiye ve AFAD ekiplerine bildirdi. Ekipler genci kurtarmak için çalışmalara başlarken vatandaşlar da gençle köpeğinin üşümemesi için köprü üzerinden ip yardımıyla battaniye uzattı. Yaklaşık 2 saatlik çalışma sonrası Aydoğan ve köpeği AFAD ekipleri tarafından sudan çıkarılarak gence sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapıldı.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl oldu bir söyler misiniz?
Ya köpek birden atladı. Ben de peşine gitmek zorunda kaldım işte. Öyle oldu.
Atladınız siz de suya.
Aynen.